Minişler evde iyi seyirler. Ders çalışıyorum, ders çalışıyorum. Bir türlü bitmiyor. Tık tık tık. Anne gel, zaten burası salon. Kızım, baban zaten sana yeni ders kitapları alacak. Bari bunu bitir. Anne bitirmeye uğraşıyorum da. Kızım o zaman niye elinde tablet var? Anne iPad'imden bakıyorum işte, bir tane sorunun cevabını bulamadım. Bana sor bakayım, belki bilebilirim. Şimdi dünyamızın uydusu ayın uydusu nedir? Kızım onu ben bilmiyorum ya. Araştırırsın. Tamam mı? Tamam anne. He bu arada baban, arkadaşların aradı beni. Baban pikniğe götürecekmiş. Ha evet götürecek, kızlarla gidecektik. <coughs> Arkadaşlar bu arada aksırdığım için üzgünüm. Hadi video devam edelim. Kızım arkadaşlar bu arada kapıda, ben söyleyeyim. Gelirler birazdan. Tamam anne. He kızım bu arada baban uzun bir süre gelmiyor. Neden? Biz siz tatile mi gitti? <laughs> Hayır tabii ki. Sadece işinde bir sorun çıkmış ve gece saat 1'e kadar orada durması biliyorsun. Duruyor ve biliyorsun fabrika o zaman kapanıyor. Bunu biliyorsun. Kızım arkadaşların içeri giriyor, haberin olsun. İyi. Anneciğim sen bence çık. Kız sen burada mısın? Ay, seni çok seviyorum. Ay seni çok özledik. Ay ödevimi mi yapıyorsun? Hemen yardım edeyim. Yok yok ya balcım. Yok ya. Balcım. Ya ne olur ya. Orada durma. Balcım senin adın gerçekten Balcım. Balçık mı? Balcım. Tamam o zaman kızlar fırında kurabiye var, yiyecek misiniz? Hayır ben yemeyeceğim. Ay ben kurabiye aslında bayılırım. Ay tarçınlıysa yerim. Tabii ki de kızım tarçın, gelin o zaman. Tarçınlıysa yerim. Ben de bekleyin. Yedikten sonra.
Oh, karnım doydu. Kız senin karnın aç mıydı da doydu? Yani biraz açtı. Kızlar ya hadi gelin bir yerlere gidelim. Yok ya. Hadi neyse hadi gelin gidelim. Woo! Woo! Gecenin biri olunca. Oh, gecenin biri oldu. Ay, yatayım. Tık tık tık. Gir anne. Kızım iyi geceler. Sağ ol anne. Kızım bu arada yarın senin fen sınavın var. Onun 100'e bak şimdi. 70'in altın şey bak 90'ın altında alırsan sana iPad yok. Şey sana evcil hayvan yok. Öf anne tamam tamam. Ugh. Tamam kızım iyi geceler. Sabah olunca <gasps> ben derse geç kaldım. Aa! Anne kahvaltıyı bile düşünme. Kızım ne oldu anne diye bağırdın sanki. Hadi gel kahvaltı hazır. Ne kahvaltısı anne? Geç kaldım. Allah Allah ne oldu ki? Okuldan gelince. Oh be, fen sınavından 100 aldım. <laughs> Evcil hayvanı alacak bana annem. Kızım fen sınavından kaç aldın böyle ve mutlu mutlu girdin demek ki. 90'ın altında almamışsın. Anne 100 aldım. Ay kızım aferin sana. Demek ki çalışman işe yaradı. Hı hı. Biliyor musun kızım? Bence sen çok güzel bir fen öğretmeni olacaksın. Yani öyle mi diyorsun? <laughs> Sağ ol. Ay yani bu arada evcil hayvan ne zaman? Kızım evcil hayvanın yarın alırız çünkü saat biraz geç oldu biliyorsun. Şimdi pet shopçılar kapalıdır. Arkadaşlar burada yanlış söyleyebilirim, özür dilerim. Pet shopçılar kapalıdır. Tamam mı? Tamam anne, bu arada odama yeni alınan mobilya geldi mi? Gel kızım, bir dakika getireyim.
Oh kızım, getirdim mobilyanı. İstediğin bir yere koyarsın. Tamam anne. Kızım burada ödevlerini yap. Eşyanı yerleştirdikten sonra. Tamam anne. Bana Freddy'nin kabusunu aldın mı? Kızım Freddy'nin kabusunu biliyorsun, baban alacaktı. Evet ama almayı hep unutuyor. Aslında dün unuttu almayı. He tamam. Babanı söylerim gelirken alsın. Tamam. Şöyle mobilyamı koyayım. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum bu arada. Videoyu bitirmeden önce küçük bir duyuru. Video biliyorum yani çok uzun oldu mu kısa mı oldu yorumları yazın. Bu arada abone olmayı, beğenmeyi, güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bu arada benim adım ne söyleyeyim mi? Benim adım Tarçın. Ha, arkadaşlar gitmemişken benim adım da Pembiş. Bütün minişlerin adlarını söyleyeceğim arkadaşlar. Benim adım Yosun. Şöyle balık minişim. Arkadaşlar sanırım diğeri düştü aşağı. Onu bilmiyorum nerede. Neyse. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.